Avına adım adım yaklaşan Alpaslan.
Karı olsun yeter.
Ulan deyyus, bok ettin lan gül gibi senaryoyu. Bu izlenmeler ne amına koyayım? Sen bir de bunların beğenilmesi falan mı bekledin? Adamın attığı yoruma bak. Orta çağ cahili seni. Bundan sonra sen hiçbir şeye karışmıyorsun. Salıyorsun, biz saldırıyoruz. 1080'de yaşamış adamı mezarından çıkartıp buralara kadar getirdin. Üstüne bir de kamera verdin, vlogger yaptın. Jalmiris yollarında bir gün yolumdayım. 112 kişilik ordumla keşifteyim, senin anlayacağın. Bir de ne göreyim? Elden kabilesinden Valeos 14 kişilik azınlık grubuyla karşımda duruyor. Hemen çevirdim onları. Dedim Duram nereye gidiyorsun? Ha, ilk başta benim kılıcımın tadına bakmanız gerek dedim. Sonra da bir üşendim. Dedim askerler saldırın. Sonuçta sayı olarak büyük bir avantajımız var. En sonunda abi yapma kıyma canıma dedi. Dedim sen benimsin. Yok öyle değil amına, tutsamsın manasında. Kral Derter'di gördüm yolda giderken. İşte dedim bir iki hasbihal edelim. Diyelim ki bu Karlarca nereye gidiyor? İşte boş geyik muhabbet falan. Dertert iş güç koşturmaca falan derken benim birden ampul yandı kafamda. Sancak aklıma geldi. Vlandia'nın içine sızıp onlarla birlikte tüm Karradia'nın sahibi olabilirdim. Ve katılmaya karar verdim. Derter'in önüne diz çökerken ulan Alpaslan sen bu hallere düşecek adam mıydın diyordum içimden. Her neyse. Bir yol zafere gidiyorsa her şey mübahtır. Bağlılık yemini de ettik. Hocam şimdi biz tam olarak neyiz diye sordum Kral Derter'de. Abicim çok içli dışlıyız. Sen bize kızını falan versen diyecektim. Bir para istiyor anasının nikahı. 2024 yılında düğün yapsam bundan daha ucuza mal olur. Gün geçmiyor ki Karradia'da değişik bir olay yaşanmasın. Gene standart asker falan topluyoruz. Bir de ne göreyim? Irz düşmanı. Yok o değil.
Respect the terms of the
Arkon'dan Maricios. Gel bakayım dedim sen şöyle. Ordudaki bazı askerler psikopattı.
Fener bıçaklarıyla dalalım abi.
Durun dedim, durun. Sakin olun. Tabii ki savaşacağız. Ama öyle olmaz. Siz benim gönlümde hep kazandınız. Hep şampiyonsunuz. Ulan bu konuşma bana bir yerden tanıdık geliyor ama.
Siz benim gönlümde hep kazandınız, hep şampiyonsunuz. Ve öyle kalacaksınız.
Yıllar sonra bir yerde belki kullanılır. Vorat yanıma geldi. Abi dedi bir şey mi diyorsun anlayamadık dedi. Siktir edin dedim, saldırın amına. Ne duruyorsunuz abi marş dedi. Hücum marşı vurula düşmanın amına koyula edalarıyla.
Lvbel C5 baba kıyıya açıldım. Konuşma yarram hem de asılsız.
Okçu üstünlüğü bizdeydi tabii, köprüyü bir anahtar olarak kullanmak var kafamda. Okçuları buraya yerleştirip onların süvarilerini boşa çıkartacağım. Okçularım sayesinde bu savaşı kazanacağım. Eğer bizim okçular Uhud Savaşı'ndaki gibi tepeyi terk etmezlerse sıkıntı yok. Bu okçular da tepeyi terk etmedi. Maricios Arkon tepesine doğru yola koyuldu. Öyle bir taşaklı performans sergiledi ki askerler, dedim sizi 3 gün handa dinlendireceğim. Gönlünüze göre yiyin için. Dedim demesine de bir baktım Jeramos önümden koşuyor. Dayanamadım. Kovalamaya başladım. Jeramos önümde, ben arkamda. Ulan bu şeyi hatırlattı. Şah Batur'la Gül Batur'u değil mi abi?
Gül Batur birinci, Şah Batur geliyor.
Yok amınım onu değil, Majuer'le MC4S'i.
Arkasından geliyor. İç kulvara dönmeye çalıştı ama.
Majuer son virajda Majuer geçti. Majuer birinci. Majuer birinci. Majuer birinci.
Neyse yakaladım Jeramos'u, dedim benimsin. Jeramos dedi ki ben kadınlardan hoşlanıyorum abi. Dedim siktir git, bu salladığım LGBT bayrağı mı amına koyayım, her lafımı tersini anlıyorsunuz. Vorart yanıma geldi, abi saldıralım mı dedi. Hayır dedim. Ne yapalım abi dedi. Sikin dedim. Askerleri konumlandırmışım, dere kenarındayım falan, düşüncem şu. Dereyi kullanıp okçularımı düzgün konumlandıracağım. Asker sayısı olarak eşit gibi duruyoruz. Okçuların önemi çok büyük. Onların süvarilerini dereye çekip okçularla kellelerini alacağım. Planım buydu o zaman için. Sonra baktım bu iş plan programla değil yürekli olacak. Açtım marşı.
Level C5 baba kıyıya açıldım, konuşma yarram hem de asılsız. Son bir kez daha dumanı asıldım. C5 mod her duvar.
Bizim askerlerde tüyler diken diken. Dedim vurun öldürün, bugün bayram günüdür. Bizim için her savaş bir bayramdır. 500 kişilik orduyla da gelseydi Jeramus olmazdı. Çünkü o gaz tarihte ilk kez yaşanacak. Bir burada, diğeri Euro 2008'de Çeklere karşı oynadığımız maçta. Bir de ne öğreneyim? Lagata Kalesi'ni bana vermişler. Dedim siz ciddi misiniz amına? İnanamadım. İlk başta Lagata ve ben hayal edemedim yani. Sonra gittim Lagata Kalesi'ne. Lord'un salonuna girdim. Dedim burası benim evim am. My home lan, my home. Neyse işimize bakalım. Dertert ulak yollamış. Diyor ki Kuzey İmparatorluğu'yla barış yapacağız. 1780 dinar ödeyecek. Ben de zannediyorum her bir lorda ayrı ayrı ödeyecek. Meğerse hepimize para bölünecekmiş. Dedim Dertert harbiden senden kral mıral olmaz. Çıktım Lagata'dan. Dedim biraz dolaşayım, askerlere biraz eğitim falan veririm, geliştiririm. Jalmeris ve Lagata'yı kuşatmışlar. Karşıdan gördüm. Varar'da sordum. Kaç saate gideriz? Abi 2 bilemedin 3 saate oradayız dedi. Dedim o zamana kaleyi bırak, donumuzu bile alırlar. Orduyla koştura koştura yola çık. Dedik yetişmemiz lazım. Jalmeris'e bir geldim. 992 kişiye karşı içeride 87 kişi var. Benim ordu var 120 kişi. Bu iş dedim hiç akıl kârı değil. Hemen geri çek. Dedim bari Lagata'yı savunayım. 716'ya 247 dedim. Belki bir ihtimal. Hani Selma Hünel'in bir şarkısı var ya. Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi dersin? Evet savunuyoruz. Adam öldürmeye gelince adam da öldürüyoruz ama.
Bunlar babadan oğul nesil herhalde. Bu anasını
Öldür öldür bitmiyorlar amına. En son kapıyı kırmayı başardılar. Kapılar açıldı. Üstümüze doğru geliyorlar. Ya zaten sayı üstünlüğü onlarda. İçeriye de girince savunacak pek bir bok kalmadı. Lagata benim ömrümü yedi senin anlayacağın. Geçen gün burada krallar gibi karşılandığım salonumda oturuyordum. Bugün zindanındayım. İpsiz sapsız günlerimi özledim. O yağmacı avladığım günleri. Belki bir yerim yurdum yoktu. At sırtında uyurdum ama en azından huzurum vardı. Neyse ne. Geçmiş zaten satın alınabilen bir şey değil. Geleceğimizi en azından temin edelim diye düşündüm. Bu tutsak günlerim beni deforme etmişti. Çıktım gene sil baştan başladık asker toplamaya. Bu Kaldradya'da basmadığım toprak kalmadı. Dertert Ortisiye'yi almış, diyor ki sana vereyim mi? Aa pokun üstüne pok bile olmaz ha. Verdim gitti dedi. Lagate'yi kaybettim ama güzel bir şehir kazandım. Morenia Kalesi yakınlarında bir sığınak ararken içeriye bir bakayım diye girdim. Ananı avradını yiyeyim. O ne biçim bir güzellik. Surların tepesinden bana bakıyor.
Hanımefendi, hanımefendi dedim. Bulaşığınız olabilirim ama bulsuz. Sonra görüşürüz dedi. Gönderdi. İyice öfkelenmiştim. Abim az sırtında 3 tane çocuk yaptı amına. Ben daha birisiyle ikinci görüşmeyi yapamadım. Herkesle mükemmel bir first date geçiriyorum. İkinci yok. Üçüncü ligde oynamaya çalışan bal ligi topçusuna döndüm. Tabakçılar aşiretinden Turyados'un kervanını gördüm. Tüm sinirimi onlardan çıkarttım. Bir de ne göreyim. Amtatis'i kuşatmış bizimkiler. Bunu fark edince hemen koştum. Dedim ki kralım kralım. Warard geldi. Abi anlayacaklar rol yaptın dedi. Dedim benim 5M oynamışlığım bile var. Roleplay'im iyidir. Sadece askerlerimi gönderdim. Zaten dedim kazanır. 874 askere 383 asker. Kendimi hiç yormayayım diye düşündüm. Hay düşünmez olaydım. Bizim orduyu piç etmişler. 874 askerin 872'si ölmüş amına koyayım. Bir de fark ettim ki karşımda 200 küsur askerle Megarita var.
Halt right there.
Hemen girdim şarkıya.
Hepimiz kardeşiz.
Yemediler. Amtatis'te bulunan bir zindana at verdiler beni. Çeltik atıyorum durmadan. 3 şafağa kalmış asker gibiyim. Canım daralıyor zindanda. Önümde bir tas çorba, kafamda koca koca fikirler. Fakat elimde bir kelepçe. Ulan ben Türkiye'de mi yaşıyorum? Tamam. Neyse. Birkaç kuruş para verdim, saldılar beni. Tam kaçıyorum, tek başımayım. Zaten yeni çıkmışım esaretten. Oh ne güzel özgürlük diyemedim. Arkamda beliriverdi 5 tane ordu. Ağır konudan hapis var. Buldu beni. Kenara çekti. Ya ölüm ya zindan. Dedim amına bağımlılık yaptım ben. Türkiye'deki ev sahipleri ev eskimesin diye kiracılarını bu kadar evde görmek istemiyor. Bunlar beni her bulduklarında zindana atıyor. Zindana da yazık be kardeşim. Neyse yapacak bir şey yok. Esareti kabul ettik. 2 gün daha durdum zindanda. Sonra dediler şu kadar para ver, salalım seni. Türkiye'de bundan daha ucuz daireler var amına koyayım ya. Adamlar 1+0 zindanda 2 gün kaldık diye bizden 3722 dinar istiyorlar. Lanet olsun dedim size de hizmetinize de. Tam çıktım asker toplayacağım. Bu sefer de Arita peşimde.
Halt.
Majesteleri gözleriniz ne kadar güzel diyorum. Zindan diyor. Ben sizin gözlerinizde tutuklu kaldım diyorum. Ölüm diyor. E yapacak bir şey yok. Götür 2-3 gün daha yatalım bari derim. Amtatis'in sahibi olan Lord burada bu kadar vakit geçirmemiştir amına. Zindan bekçileri var, ahbap olduk onlarla. Oo kral gene mi sen geldin diyorlar. Sanki pavyona geldim amına. 2 gün kalıp gideceğim. Dedim çok vaktinizi almayacağım. Olur olur alışırsın diyorlar. O kadar öğrendim ki şehri. Bu sefer para mara ödemedim. Direkt kaçtım. Zindanda geçirdiğim günlerde yolun haritasını kafamda oluşturdum. Güzergahı çizdim ve ona göre koştum. Yağmacılar beni tek başıma gördüler, pek yeltenmediler, korktular. Biraz asker topladım, komplo birliği haydutlarına saldırmaya karar verdim. İstiyana planı için bu gerekliydi. Bir yerde matematiksel veyahut mantıksal bir hata yapmış olmam gerekli ki ben gene esir düştüm. Hay amına ızdırabını söve seve buradan da kaçmayı başardım. Asker toplamaya devam ettim. Eronix ile karşılaştım. Askerlerim güçlü, motivasyonum tam, savaşa hazırdım. Yamaç Koçovalı gibi hissediyordum kendimi amına. Müziksiz asla saldıramıyordum.
Label C5 baba kıyıya açıldım. Konuşma yarram hem de asılsın. Son bir kez daha dumana asıldım. C5 mod her duvar.